Geçmiş dönem Odunpazarı İlçe Teşkilat Başkanı Bilal Karagöz'ün oğlu Hüseyin Karagöz'le Sena Kıymıklıoğlu düzenlenen düğün merasimiyle dünya evine girdi. Organize Sanayi Bölgesi çadır alanında düzenlenen törenle geçmiş dönem Odunpazarı İlçe Teşkilat Başkanı Bilal Karagöz'ün oğlu Hüseyin Karagöz, Sena Kıymıklıoğlu ile evlendi.
Gözümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Düğünde çiftin nikahını Odunpazarı Belediyesi Başkan Yardımcısı Emre Genç kıyarken, çiftin nikah şahitliklerini ise AK Parti İl Başkanı Gürhan Albayrak, AK Parti Geçmiş Dönem İl Başkanı Süleyman Reyhan, AK Parti Geçmiş Dönem İl Başkanı Dündar Ünlü, AK Parti Kurucu Merkez İlçe Başkanı Hasan Tunç, Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Sivri yaptı. Gecede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın okunan tebrik mesajı büyük alkış aldı. Geceye katılamayan AK Parti Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Karadeniz Ekonomik İşbirliği Parlamenter Asamblesi Türk Grubu Başkan Vekili Fatih Dönmez'le AK Parti Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Ayşen Gürcan'ın da tebrik mesajları okundu.
Sayın Sena Sultan Kıymıkoğlu, iyi günde, kötü günde, her türlü duruma rağmen, sağlıkta, mutlulukta Sayın Hüseyin Tuğrul Karagöz'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hüseyin, senden daha güçlü bir ses bekliyoruz herhalde bu kadar güçlü şahidin karşısında. Sayın Hüseyin Tuğrul Karagöz, iyi günde, kötü günde, sağlıkta, mutlulukta, her zaman ve her koşulda Sayın Sena Sultan Kıymıkoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet!
Geçmiş dönem Odunpazarı İlçe Teşkilat Başkanı Bilal Karagöz, gecede duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Evleniyoruz kendimiz. Zamanla evlatlar oluyor. Evlatların da böyle mutlu günlerini yapabilmek veya o güne ulaşmak keyif verici. Güzel. Sağ olsun eşimiz dostumuz da katılım gösteriyor. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Her iki ailede mutluluklar, Karagöz ve Kıyımlıoğlu ailelerinde mutluluklar diliyoruz evlatlarımıza.